Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Simsimi oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şu an böyle bir yazıştım. Adam ol. Yazacağım.
Bazıları böyle gider.
Oldurum. Ney?
Evet. Kaldık birkaç.
Hev. Ne diyorsun?
Yani var.
Oğlum.
Şimdi istersen şöyle bir hemen kategorilerine bakalım neler. 12 dev adam. Magazin ve hayvan sesleri.
Oğlum.
Tamam.
Yani oğlum. He?
Hayvan sesleri şimdi
Türk müsün? Evet.
ihtimal var ama
Tamam, anladım.
Abi
Neyi?
yani mesela
Merhaba. Söylediğin şeyi dersin.
magazin biraz kullanıyoruz ya, daha yakın hissediyorum.
He?
Devam etmek istiyorum.
Ben devam etmek
Devam etmek istiyorum.
Vereceğimi bilmiyorum. Bana cevabı öğret. Cevap.
Ve magazin kategorisiyle Ali Eren tekrar buraya geliyor.
Sağ ol kanka. Bir şey değil. <laughs> Çok güzel.
Ben olsam beni rakip olarak seçmezdim. Ben normalde hakemim.
Ha?
Hakemime direkt kırmızı kart gösteriyorum.
Ne bu şimdi?
Tanıyalım seni. Adım Ali Eren, soyadım Tabur. İstanbul Çatalca'da oturuyorum.
Bu ne be?
Evet, Meslek Okulu mezunuyum.
Harbiden. Bu ne?
Game City'de özel bir fitness antrenörü olarak çalışıyorum.
Oğlum.
7 yıldır Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı olarak da futbol hakemliği yapıyorum aktif olarak.
Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun?
O da senin gibi bir okuldan mezun.
Hiç
Aynı yoldan geçmişsiniz.
bir şey baba lütfen kızma.
Aynı şekilde Yok bizde O şekilde abi çalışıyorum. Magazin niye? Abi şimdi şöyle söyleyeyim, ben
Lan benim abimi mi öldüreceksin?
seviyorum. Aktif olarak çok biraz da o tarz şeyleri okumayı vesaire çok sevdiğim için aşağı yukarı böyle konularla uzaktan yakından ufaktan var.
Niye? Vah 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 vah. Ne diyorsun oğlum?
Yani her konudan ufak ufak bilgim, birikimim var. Umarım. Umarım. Umarım.
Umarım benim
Çalıştım da şimdi çalıştım deyip de sizi bilemezsem.
Hiç boş dolu.
Bunu bana ne yaparsın bilmiyorum abi.
Yok yok, aman benimle ilgili bir şey bilme.
Yaş.
Dediğim bir şey değil, tam tersini söylemeye çalışıyorum aslında.
Boy.
Neyse arkadaşlar, enteresan bir kategoride yarışacaksınız. Başarılar diliyorum size.
My name is Atreus.
Gördüğünüz magazin haberlerine çok da konu olan ünlünün adını ve soyadını söylemenizi istiyoruz sevgili.
My name is Bok.
Bilinen adı, soyadını içermiyorsa sadece adını söylemeniz yeterli olacaktır. Onun dışında sadece adını ve sadece soyadını söylemeniz yeterli olacak.
Türkçe konuş lan.
Türkçe.
O zaman ben aradan
Lafı
Sanatçılar
çekiliyorum ve
soktun.
Hı.
Sen bir sigmasın. Ne hayır.
Ramazan
Demet Akalın.
Ne hayır. Ne hayır. Ne hayır.
yok.
Hayır lan.
Ne hayır.
Gülben Ergen yok.
Gülben Ergen.
Yazdım. Niye?
Sergen, Seyran Sergen değil.
Adam
Hiçbir sikim bilmiyormuş lan sen.
ol. Ye.
Hülya Avşar.
İyi yaşa.
Tamam mı abla sen ne
Kız da bir bak
Yok oğlum.
derse o. Tamam mı abla sen ne dersen o.
diyor.
Ben abim.
Ben diziyi döven kişiyim.
Şeyde Seyran.
Lan. Adam ol.
Bunu da bilmiyorsun. Bak kızlar akıllı çıkıyor. Sercan.
Cevap vermeyen öğeler.
Hüsnü Şenlendirici.
Yani sen.
Şey, Neslihan Atagül.
Evet ben. Mal. Kötü söz sahibine aittir.
Hakan Dost.
Sahibi de
Kaya Çilingiroğlu.
sensin.
Hakan Kaya Çilingiroğlu bilmedi.
Bağışla onun sahibine. Sana gelmiş. Böyle de gider. Mezarına göl gider. Mezarına gül gider.
Kız kazandı.
Ben de ağzına.
Hı.
Ben de burnuna.
Abi hiçbir şey bilmiyorum.
H, S,
Olmadı abi ya.
J,
Kimseyi tanımıyor ki adam.
S, B, H, C, B, E, U, Z,
Bir de magazin, bir de uzmanlık alanı yani. Ben de dedim ki her şeyi biliyordur. Ama bazen öyle oluyor ya. Abi yani buranın heyecanı gerçekten çok farklı.
U, Z,
Başka bir şey. Burada stres yönetimini iyi yapan kişi göğüslüyor.
B.
Tebrik ederim Aslı'yı.
Oh evet burnuma. Nasıl? Sümüklü mü? Lü mü?
Alanını Aslan'a teslim ettik. Artık onun alanı oldu.
İşte. Kızlar
Çok teşekkür ederiz.
bakıyor mu sana?
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Aslı. Görüşürüz tekrar. Hoşça kal.
Kızlar bakıyor mu?
Sana. Sen beni mi kıskandın? Söyle lan. Söyle. Daha daha. Bakıyor. Bakıyor mu? Oğlum çok güzel lan oyun. Evet çok korkuyor. Yardım et Beyza. Ben sensiz ne yaparım? Bak istediğini bilirim. Lütfen yardım et. Lan. Bakıyor mu? Miu. Ne lan düzgün konuş. Ananın annenin veremediği mediği karpuzu ben veririm. Evet, Ergi'yle oynuyorlar. Kim? Kardashian. Ne diyorsun? Vaa!
Ve hamur işlerini çözüyorum.
Anlatın. Neyi?
Alperen. Evet. Alperen alkışlarla oraya alıyoruz. Altı milyon ilerledi. Geldi yanıma kadar ve beni seçti. 3 puan alacak. Onu aldığımda 5 tane alanım olacak ve bugünün birincisi ben olacağım.
Evet.
Hoş geldin.
Cevap.
Tekrardan merhabalar. Tekrar hoş geldin. Bak görüyorsun değil mi? Bir o taraf bir bu taraf böyle gidiyor
Sağ kanka. Lan yeni mi?
Ne olacağı belli değil hakikaten. Çok enteresan bir kapışma devam ediyor.
Lan yeter.
Alperen, bu hamur işleri sana ihanet kaldı. Elgi Hanım'dan bir hediye.
Özür dilerim.
Şu aradan şuraya aman
Bu süre içerisinde çalışmış olman lazım.
He? Böyle
havada düşüyor, alamıyorum.
Her şeyi hazırlamış olman gerekiyor.
böyle ayağını
Biz de bence böyle gözden geçirin her şeyi.
zenk al kardeş.
Kalan ihale kalan. Bu böyle bir bütün. Tavsiye ediyorum, hiç belli olmaz nereden ne geleceği. Evet. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir kapışma yaşayacağız.
Tamam abla, sen ne dersen o. Abi abla değil.
Hamur işleriyle ilgili fotoğraflar var. Ve onları bilmenizi isteyeceğiz sizden. Ekranda fotoğrafını gördüğünüz hamur işi.
Ya yet. Tamam demiş. Sen beni dinliyor mu?
Şarkı grubu yala. Sen de bir dakika. Ananı yala. O senin en sevdiğin kuzenin. Ona bütün sırlarını anlatabilirsin. Hayır.
Hı?
Ne diyorsun?
Lazanya.
Hayır.
Boya, sulu.
Yanlış yazdım ya.
Panke. Yağlama.
Bir dakika ben de yazayım. Cevap vereceğimi
Sosyetik. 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 Böyle ne manlamıydı, manlamıydı. İnci imeci.
bilmiyorum.
İnci imeci. Bu sosyetik
Bilmiyorum.
Kuşbaşılı pide.
Trabzon pidesi.
Pide. Pas.
Tamam.
Çantı.
Abi bunlar nedir ya? İnanılmaz.
Bana cevabı
Bayağı büyüdü kız alanı.
Yani
öğret. Ben de bilmiyorum yani ne diyeyim ki ama Ankara'ya sor, o biliyordur.
açıkça söylemek gerekirse birini daha önce yani değiştiği bir tanesini var.
Bros.
Boyozu bilmiyor muydun mesela?
Boyozu biliyordum fakat o anda böyle çek diye kafamda net olarak Onu da öyle yapıyordu.
Bir dakika. Yes Michael
Evet.
Boyozu
Jordan.
hepsi aslana geçecekti.
Hep öyleydi.
Aslan böyle bakacaktı. Bunlar ne yani?
Evet yani inanılmaz.
Olmaz Michael.
Orada hem acaba o muydu demek diye düşüyorsun, değil mi?
S
Biz de arkada aynı şeyi yaşadık.
Evet. Kesinlikle ya inanılmazdı.
Lazanya.
Ya lazanya
yok.
Türk kültüründe çok fazla olan bir şey değil ya.
Yok, bu bayağı bayağı böyle lazanya.
Şimşek arabanın
Ya bilmiyorum, ben tercih etmediğim için favori şarkılarını.
Bir anda öyle.
Tabii ki.
lastiği
Size kaldı.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok ya.
çok gevşek.
Çok teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek.
İki parselin vardı. Diğer parsellerle birlikte Aslıhan'ın
Domates ve bir patlıcan. Bu ne biçim lahana.
bizim duruma geldiniz ben.
Ya yeter.